Merhabalar arkadaşlar, GameAndVideo'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Solar Survivor yine söylemedim. Bu ne lan? Ha, burada dia vardı, doğru. Ben burada nereye gidecektim lan? Ha, şuraya. Ama şimdi gitmeyeceğim. Bir dünyama uğrayayım. Özledim yani. <laughs> Ha. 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 Bir dakika, yapacağım. Yapacağım ya, siz rahat olsanız. Ben şunları alayım hemen. Tamam, bak yaptım ya. Bitti, bu kadar basit. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Ha. Bir dakika. Şuradakileri de alayım. Burada bayağı basit kazabilirim nedir? <clears throat> Bir dakika, şimdi bu nereye geliyor ona göre yapacağım. Tamam. Alabilir miyim bunu? Sağ ol. Şöyle yaptık mıydı de hayvan gibi bir merdiven. Hayvan gibi bir mükemmelliyet, bir mimarlık. Wow! Evet, şimdi buradan gitmemiz gerekiyor. Bok gibi bir merdiven yaptım açıkçası. Sanki buranın aşağısı, ha doğru, bunun aşağısına gittik. Yün çıkmamış mıydı? Tebrik eder kere kendimi. Abi bunun aşağısında chest varmış keke. Ya bana öyle dediler. Bana amca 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 dediler. Döndüm baktım bana dediler. Bir dakika. Burada bir yerde o burada. Onu bulacağım abi. Onu bulmadan dönmek yok ya. Burada abi, burada bir yerde. Ya bu aşağıda değil, onu anladım. Onu anladım. Onu anladım. Tamam, okey. Keep by yani. Onu anladım. Ama nerede yani, onu anlamadım. Anlatabiliyor muyum gençler? Evet. Alabilir miyim bunu? Teşekkür ederim. Yanlış şey yaptım, çaktırmayın. Bunu yapacaktım aslında. Hemen 2 saattir caps lock'a basıyormuşum. Tamam. Şimdi bunu kaz. Burada bir yerde karşı.
Burada da değil. Ama buna kadar kazacağım. Oh shit. Abi ya. Ben bu aralar çok oh shit diyorum. O çocuk var ya bir tane. Oh shit. Diyor ya manyak, o da sürekli geri zekalı, yemin ediyorum bana ya. İşte o aklıma geliyor diyorum. Burada abi şeyli o zaten. Cave. Burada dia var. Bu bisk yok burada. Abi yok hiçbir yerde ya. Anlamadım gitti vallahi billahi. Pes etmek yok aslında. Var ya pes etmek. Bu ne abi, hiçbir yerde yok. Ben mi yalan söylüyorum anlamadım. Ben mi yanlış kazıyorum, yanlış yerleri kazıyorum. Ananı sikim, ödüm koptu lan. Ödüm bokuma karıştı ya. Yok oğlum hiçbir yerde ya. İki tane mi lan o? Ne bir taneymiş. Abi benim önce demir kazma yapmam gerekiyor ve ben buradan gidiyorum abi. Adamda bir sik yok. Ya ben göremiyorum herhalde, anlamadım ki am. Of. Pezevenk misin ya? Niye 4 tane vermedin? Neyse ki burada vardı. Buradan gidiyorum ben.
Uyusa mıydım be? Burası da kum. Oo, gençler yine doğmuş. Amına koyayım ya, çok fazla var. Creeper yoksa iyi ya. Ama şu kadar olandan nefret ediyorum. Aha. Siktir gitme lan. Ananı seveyim. Tamam al oğlum. Oğlum her yerdeler. Baba baba ne yapıyorum görüyor musunuz? İşte bunu sadece ben yaparım. Sabah olsun öyle gidelim. En mantıklısı o. Ah be, yine yazamadım. Hay sikeceğim ama vereceğiniz oyunu amına koduklarım ya. Hep düşüyorum abi, sikeceğim artık. Valla çok küfür ediyorum ama özür dilerim gençler ama yani ama ne ama. Bak burnum da tıkalı ve çok sinir oluyorum abi. Açık kaçık çok sinir oluyorum. Abi şurası full demir lan. Oraya gitse aslında var çok güzel şeyler olabilir yani. Ben yıldızlara seyahat edeceğim işte. <laughs> Burası da bir diamond var. Abi şuraya gideceğim. Aa, oraya gitmem lazım. Ay ananı. Abi yeter ya, düşmekten ciğerim soldu lan. Daha dikkatli yürüyeceğim artık. Orada chest de var ha, şurada. Ben oraya gidiyorum gençler. Hiç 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 hiç. Oo, bura ne lan? Orada Predator herhalde orası. Evet. <laughs> Evet, oraya gideceğim.
Baba baba baba, şurası çok çakıl var ya orası. Kesin çakıl. Böyle gittim öleceğim. Yaklaşıyoruz. Ananı. Kahverengi. Demir. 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 Demir, evet demir. Bayağı demir toplayabilirim buradan bence. Onu alacağım. Abi sikeceğim ama ver bir tanesi. O da gitti. Bu verdi. Evet. Ananı seveyim. Abi yarım kare nedir ya? Ya bu benim için bir ne kadar kötü. Bu benim için ne ya? Hemen demirlerimi ısıtayım. Aa, 3 tane demirim varmış zaten. Güzel. 13 tane daha demirim oldu. Hemen crafting table'imden. Burada bir yerde benim iş yerim olacaktı. Ana kapadım mı ben onu ya yanlış. Sinirdendir o. Onun telefonu yere attım. Yere attım ancak. Hadi kapat. Sağ. Aynen bulduk. Hadi. Şuraya. Elmas. Yalarım. Evet. Burada bir yerde çıkış olacak. Tamam, şimdi elmasımızı ilk buraya koyalım. İlk elmas o çünkü. Şimdi o yıldızdaki elması alacağım. Oh, oh shit. <laughs> Oh shit ne abi, sikeceğim oh shit'ini Kaan ya. Evet.
Oh. İkinci elmas. Şimdi ne yapacağım ben ya? Aynen. Oraya gideceğim. Evet. Geliyorum bebeğim. <laughs> Abi elmasla çok güzel bir şey ya elmas. Keşke gerçekte de böyle elmas bulsa da amına koyayım. <laughs> Hayvan gibi elmasımız olsa. Belki burada da bir şey vardır diyerek de kazmış bulundum. Lapis var. Evet, çok büyük ve çok önemli bir şey. Lapis. Abi Caps Lock'una sokayım kan. Caps Lock'una sokayım. Bak 2 oldu, oradaki alınca da 3, ondan sonra istediği yere atla amına koyayım kan ya. Bak kendi kendime konuşmaya başladım ha. Ah. Ben size her yerini kapayacağım, sen rahat ol. Sen güvendesin. Elmas üçüncü hem de. Şimdi gideceğim yer şura. Oraya da bir gideyim de. Orada yıldızdan yıldıza atlamayı düşünüyorum. Uf, çok büyük parkur. Şimdi şuraya gideyim. <laughs> Malkan. Evet, taşımı vermem. Evet. Bir hayal kırıklığı daha yaşadık.
Şu an bakın da. Ödüm koptu lan, ödüm koptu. Silver fish'i de sokayım ya. Ödüm bokuma karıştı ya. <laughs> Çok korktum ya. Ya abi. <laughs> Abi demin o kadar kötü bir şey oldu ki ya. Ödüm bokuma karıştı. Gerçekten karıştı yani. Pezevenkler ya. Abi şu yukarıdakiler de var ya, yeter artık amına koyayım. Her gün şarkı dinliyor pezevengim ya. Ya! Kapat lan şu şarkıyı. Kapattı. <laughs> Yine açtı. Hayır yani manyak mıdır nedir anlamadım ya. Tamam şşş, yavaş. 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 Ya burası güzel. Yani buradan değil. Burada parkur yapmıştık, hatırladım şimdi. Parkur bende her zaman. Hepsi silverla. Oo, sıçtık ha burada. Buraya gelirsen öldürürler beni. Nasıl gideceğiz? Şuradan. Oo, korktum. Her zamanki şey olacaktı, yine düşecektim. Oh, alırım onu. Ama oraya nasıl gideceğiz biliyor musunuz? Aynen şu şekil. Aynen böyle. Tamam. Kastı la. Bak. Redstone. Bir sikime yaramayacak ama olsun. Ha, burada artık gidebilirim diye düşünüyorum. Ve akşam oldu. Hiç komik değil.
Şu Solar Survival'da benim kadar kimse ölmemiştir gençler, size o kadar söylüyorum. Ve bir zombi kendini aşağı atarak can verdi. Giriyorum. Dun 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 dun. Bazı kanallar şey yapmış. Böyle ikili ikili ve şöyle abi taş yetmez ya ben öyle yapamam yani. Hem benim taşım yetmez açıkçası. Ha, bence çok SA. Biliyorum beni sevmiyorsunuz ama ben de sizi sevmiyorum gençler, yapacak bir şey yok. Ananı sikiyim. Aa! Yok ettiler lan. Ben bu için buradayım. Torçum yok, buradan gitmem lazım. Ha şimdi değil. Yarın. O yürü Kaan, mükemmel parkurlarıyla tanınan harika bir mükemmel parkur. Ve ya. Ana bu ne lan? Biraz taş kazayım şimdi. Taş kazma yerim nerede? Burada. Oraya kaçıcı gidiş ya. Abi sikeceğim. Ay ay. Biri bana LoL'den mesaj attı. Ay yanıyordum.
Tamam yeter. Tamam, şimdi oraya gidip bir şey unuttum. Oraya gideceğim. Ne varsa alayım. Sonrasında videoyu bitireyim gençler. Yani. Bir de arkada bir şey iniyorum. O yüzden <laughs> yoksa bitiremem biliyorsunuz. Ki ne alacaktım ki ben? Bence bir torç gerekiyordu. Evet. Evet, oraya gidene kadar da amına götüm çıktı artık. Hala gidemedi tabi. Havada patlıyor. Ben nereden uçuyordum lan? Ha, şuraya. Oo, mükemmel parkur. Tamam, artık parkura gerek yok. Hop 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 hop. Abi buraya nasıl çıkacağım peki? Bunu hiç düşünebildin mi? Evet. Ben buraya bu ışıklandırma gerekiyordu. Küçük çocuk sesi duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz? Abi bir de lava çıkmayalım da ananı sikeyim. Burada niçin lav var bu kadar ya? Bir sik yok oğlum burada. Ay. Sandım pis buldum yani. Oğlum niye her yerde spawner kaynıyor? Niye chest yok la? Lav. Lav dünyası galiba buraya. Yani böyle ben böyle bir şey bilmiyorum. Orada çakıl, evet orada çakıl bir şey koydum muydu düşer.
İtfaiyeciyim sanki amına koyayım. Ben söndürüyorum buraları ya. Yandım. Ay sikeceğim, her yer yanıyor ya. Bir sik. Lan sikim yanıyorum, yanıyorum. Öldüm zaten. Evet, lavda yüzmeye çalışan gerizekalı K diye beni burada ifşa edenlere S ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki Solar Survival abi şöyle güzel bitireyim diyorum, bitiremiyorum. Solar Survival serilerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.